Ve bir de hemen çiftçimiz.
otuz kilo ineklerim veriyordu, otuz kilo. Ne inek kaldı, ne dana kaldı, ne davar kaldı, ne koyun kaldı. Ödüyorum, ödüyorum, halen borç, halen borç.
Bir ton gübre beş milyar, beş milyar oldu. E, mazotun litresi yedi lira oldu. Bir kuruş yok.
Çiftçi, çiftçi rezil, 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 rezil. Daha ne diyeyim ya, ne diyeyim ya.
Gübresi, mazotu, yemi maliyeti son bir yılda neredeyse iki katına çıkan çiftçi besici sesini duyurabilmek için Ankara'daydı. sekizinci eylemlerinde bir kez daha hükümete seslendiler.
altı yüz elli yedi yüz kilometre yol tepip böyle geldik. Maalesef defalarca geldik. Hükümetimiz sesimizi duymuyor.
Bir destekle biz alamıyoruz ki. Çünkü hesaplarımıza el konulmuştur. Çiftliğim, arazilerim hepsi ipotekli.
Eve gidemiyorum bir seneden beri. Benim çektiğimi ben biliyorum ben. Emanet para aldığımda geldim buraya. Tarık Sultan duydu ya. Yemek kim para verecek ya, bu yüz küsur olmuş çuvalı ya. Bir çare Allah rızası için ya. Öleceğiz zaten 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 öldük ya.
Mazot olmuş yedi bin üç yüz lira. Gübre olmuş yüz elli iki yüz lira. Çiftçi ve üretici şu anda çok perişan. Bize çare. Yardım edin.
Bilecik'te çiftçilik yapan İsmail Ayaz kiraz ağaçlarını kökünden kesti. Çünkü ürünü para etmiyor, toplaması daha maliyetli.
Kiraz para etmiyor. İstanbul'a vardığın zaman on beş yirmi liraya kiraz yiyor vatandaş. Çocukla bakıyoruz. altı ay, yedi ay sürümü, kazımı, ilaçlaması.
Çocuk büyütür gibi binbir emekle gözleri gibi baktıkları ürünleri artık giderlerini karşılamayı yetmiyor. Bir de üstüne bazı bölgeleri kuraklık vurdu. Destek ümidiyle çiftçiler Ankara'nın yolunu tuttu.
Desteklerin yapılması gerekir. Yoksa bu işler artık duayla olmuyor yani.
on beş yirmi tane hayvanım var, satacağım. Başka türlü hiç çaresi çözümü yok. Çünkü batık vaziyetteyim şu anda.
Benim iki trilyon üç yüz borcum vardı. Ana param yedi yüz lira. Ekim ayında yüzde otuzunu ödeme şartı var. Biz bunu hiçbirimiz ödeyemeyiz. Hiçbir kimse ödeyemez.
Borç iki yüz elli üç yüz milyar. Faizin üstüne faiz koyup ertelersiniz de onun hiçbir faydası yok. Zaten ödeyemiyorsun.
Artan maliyetler, biriken borçlar, Tarım Kredi Kooperatifi de yüksek faiz uygulayınca iyice dara düştü çiftçiler. Başkentte taleplerini sıraladılar.
Faiz oranları makul seviyeye çekilmeli ve borçlar beş yıla bölünmelidir. Süt ve et fiyatlarının yeniden revize edilerek maliyetinin altında kalmasının engellenmesidir.